Görmüş on the track, man.
Ağlıyorum baktığım her resime, alışmalısın artık yeni sesime. Yapıştı herkes bu şeytanın etine, her gülü seven alışamaz dikenine. Ağlıyorum baktığım her resime, alışmalısın artık yeni sesime. Yapıştı herkes bu şeytanın etine, her gülü seven alışamaz dikenine.
Unutsam da adınızı yüzünüzü tanırım. Bazı anılarım var, ben orada kalırım. Bazı hisleri de unutmuşum sanırım. Sen de biliyorsun harbi benim kalbim yaralı. İçimi soğutmayı denedim de olmadı. Ben sokakların içinde huzuru da bulmadım. Sana nasıl ve kim anlattı bilmiyorum. Benim pişmanlıklarımın telafisi olmadı. Senden değil de başkasından duyduklarım bizi bitirdi işte, anladım ki olmamalı. Kendi kendime ben kazıyorum kuyuları. Kendi içimde yarattım en büyük sorunları. Günahsız bir ömür bana göre değil. Düşlerimde ben Tanrı'nın karşısında eğildim. Tövbe etmişim belki ama ne çare, ben bunları yazarken bak harbiden delirdim. Eyvallah deyip susun, fazlası zararlı. Bir kız vardı eskiden, bana bir ev yarattı. Kendi ellerimle o evi yıkarken sonrasını düşünmedim, gözlerim karardı. Bir yıldız parladı, saçını tarardın. Ringin ortasında mito yalnız kalmadı. Olmadı sen gibi, hayaller güzeldir. Anlatamam ulan, bazı şeyler bize özeldir.
Esir kırmızı gözler, şimdi ise mor artık. Yanılttığım yarınlarım yarım kalırken boğuk. Sözlerimin benliğimi ifade ederken soluk. Kalbin temiz ama benim bütün bedenim koyu. Bütün bedenim koyu, bu kalbimdeki imza. Yazarken büyü, yaşarken risk al. Cebimde bir vesikalık, bir de yarım dark blue. Kapadım gözlerimi, kimse yanımda olmadı. Kalmadı artık gücüm bu sözlerin mealine. Bıraktım kaderimi ellerimle ellerine. Konuşuyor tetikleri sözlerimin tersine. Yazıyorum yaşadığım her günün deresine. Ağlıyorum baktığım her resime, alışmalısın artık yeni sesime. Yapıştı herkes bu şeytanın etine, her gülü seven alışamaz dikenine. Ağlıyorum baktığım her resime, alışmalısın artık yeni sesime. Yapıştı herkes bu şeytanın etine, her gülü seven alışamaz dikenine.
Ağlıyorum baktığım her resime, alışmalısın artık yeni sesime. Yapıştı herkes bu şeytanın eline, her gülü seven alışamaz dikenine. Ağlıyorum baktığım her resime, alışmalısın artık yeni sesime. Yapıştı herkes bu şeytanın eline, her gülü seven alışamaz dikenine.